Evet Gaffar Hoca, bu dersimizde şimdilik ne yapacağız?
Pratik bir lale çalışması yapacağız. Yani çiçek ebrusu.
Evet.
Hem basit, anlaşılması daha kolay. Pratik bir çalışma.
Evet, en kolay
Evet, lale çalışması. Tabii kolay derken, evet, kolay derken hani biraz pratik yapmak gerekiyor.
öğrencilere, öğretmenlerin de okulda öğretmen.
Onun da belli aşamaları var. Yani çok uzun süre alınacak bir ders değil aslında. Ama pratik yapıldığında çok rahatlıkla kavranabilir. Ben sarıyı yine aldım. Neden? Hem üzerine yapacağımız çiçek ebrusu daha ön plana gelsin diye, bir de daha iyi görünsün diye. Başka renklerde kullanılabilir ama o renkleri kullanırken açık olması gerekiyor.
Ama biz az önce sarıyı biraz kırdık böyle, biraz
Çünkü zemin, evet, kırdık birazcık. Şimdi tekrardan aynı şekilde battalda olduğu gibi yine serpiyorum eşit bir şekilde. Kenara sürüyorum böyle fazla boya gelmesin diye. Bakın burası biraz daha az oldu. Biraz daha koyuyorum. Mümkün bir mertebe bunu yaparken mutlaka gezdirmek gerekiyor. Bir yerde bırakmamak lazım.
her tarafın eşit olması sağlanmalı.
Evet. Evet.
Köşelerde boşluk kalıyor genellikle.
O yüzden şuraya biraz daha almam lazım. Şöyle yandan alırsam belki biraz daha, evet, yoğunlaşmış oldu. Evet. Bu zemini farklı renklerde kullanabilirsiniz ama açık olması koşuluyla bu bizim zeminimiz oluyor. Çalışmamızın zemini oluyor. İstersek buna ikinci bir renk de atabiliriz ama şu an gerek duymuyorum. İstersek buna gelgit yaptıktan sonra da olabilir ama şimdilik ben bu şekilde bırakıyorum ve bunun üzerine çalışma yapıyorum. Burada önemli olan şey şu, ince biz kullanmak gerekiyor. Kalın değil çünkü nasıl açıldığını bilmiyoruz. Bir kontrol edeceğiz. Bunu alırken mesela yeşille yaprağını yapacağım ben. Mutlaka kenara sürüyoruz böyle. Neden? Çabucak açılmasın. Bir de yeşilin yoğunluğu burada artsın diye. Bunu biraz üstten alıyorum. Yani aşağıdan değil. Çünkü yaprağını aşağıya doğru alacağım. O yüzden biraz daha bu şekilde koyarak çoğaltıyorum. Dikkat ederseniz yine kenara sürüyorum. Niye? Birden açılmasın diye kontrollü bir şekilde. Evet. Yeterli diyorum. Farklı yaprak çeşitleri var. Ben şimdi klasik bir şekilde hani pratik olsun diye bunu yukarıya doğru ittim. İstersek biraz daha uzatabiliyoruz. Çok aşağıdan değil. Şuradan bir yerden aldım. Yukarıya doğru ittim. Şimdi sağ ve sol, sağa ve sola atıyorum bu şekilde. Küçük bir şekilde. En son kalanı da uzatıyorum. Ve açık yerden değil kapalı yerden aşağıya doğru indiriyorum. Ve yaprağımız şu an oluştu. Tabi sarıdan dolayı biraz kırılmış olabilir ama en azından çalışmayı göstermek amacıyla bunu yaptım. Şimdi kırmızıyla da ben lalemin başını yapacağım. Tam olarak nerede bitmişse oraya şöyle bir küçük bir nokta koyuyorum. Sonra biraz daha açıyorum.
Bunun da orantılı olması gerekiyor. Çok fazla da büyük olmaması lazım. Evet, biraz daha açıyorum ve yeterli diyorum. Sonra yukarıdan aşağıya indirdim ve kenarlarını bu şekilde yaptım.
Gayet güzel oldu.
Buna da koyuyoruz kağıdımızı. Bir bakalım nasıl çıkmış. Aynı şekilde kağıdımızı koyuyoruz. Burada biraz daha yavaş olmak gerekiyor, oynamasın diye. Şimdi tekrar kağıdımızı alıyoruz. Ve yine kenara sıyırarak çıkarıyoruz. İşte bu da bizim lale çalışmamız. Evet.
Eline sağlık.
Teşekkür ediyorum.